Devam ediyorum. Ee, şimdi bilgisayar hamlesini baz alacağım. Öncelikle bilgisayar hamleye bir değer göndereceğim. Yani şöyle ki biz şimdi kullanıcı istediğini seçecek ama bilgisayarda biz rastgele bir seçim yapacağız. Yani şunlardan üçünden birini seçtireceğiz. Bunun için ne yapıyorum? Random'ı kullanacağım. Geldim buradan bir random alacağım şöyle ve bilgisayar hamleye bir değer yollayacağım. Nasıl bir değer yollayacağım? Kaç dedik? üç hamle var. bir ile üç arasında bir değer yollayacağız buraya. Sonra artık ne yapıyorum? Koşullandırmalarımı yapacağım. If dedim. Eğer şuradan bir mat alalım. İlk olarak şöyle bir şey yapacağım. Eğer bilgisayar hamle eşitse bire diyeceğim de. Şunu şimdi ekledim, tamam. Eğer diyeceğim bilgisayar hamle bire eşitse ne olacak? Beraberlik olacak. Çünkü taşın da değeri biz bir bak. Taşın değeri bir. Eğer taş taş gelirse ne olacak? Beraber olacak. Bu yüzden şöyle bir şey olacak. Ee, eğer bir gelirse biz öncelikle ne yapacağız? Bilgisayarın resmini de ayarlayacağız. Image ikiyi neye ayarlayacağız? Taşı ayarlayacağız. Hemen şuradan bulsam. Hı. Aslında şunun aynısı, direkt duplicate edelim. Şu bloğu silelim ve bunu ne yapıyorum? Image iki yapıyorum. Eğer bilgisayar hamle bire eşitse taş seçmiş olacak. Yani bilgisayar taşı seçmiş olacak. O zaman diyorum ki durum ne olacak? Beraber olacak. Herhangi bir skor ataması yapılmayacak. Aynı bu şekil kalacak. Sonra else if ekleyeceğim. Eğer bir değil de bilgisayar hamle iki ise, eğer iki ise o zaman ne olmuş olacak? Bilgisayar kağıdı seçmiş olacak. Taş, kağıt, makas. Taş bir, kağıt iki, makas üç. Eğer bilgisayara kağıt geldiyse, yani iki geldiyse bu sefer ilk olarak ben şunu ne yapıyorum? Kağıt olarak atıyorum. Kağıt nokta P N G. Hemen bakalım doğru mu? Kağıt nokta P N G tamam. Kağıt nokta P N G tamam. Sonra ne olmuş oldu eğer iki gelirse, yani kağıt gelirse? E, kağıt taşı yener. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Bilgisayarın skorunu arttıracağız. O yüzden geliyorum buraya, bilgisayar skoru seçiyorum ve diyorum ki güzel kardeşim, sen bilgisayarın skorunu bir arttır. Bunun için buradan bir math toplama fonksiyonu ekliyorum ve bilgisayarın mevcut değeri üzerine ne ekleyeceğim? bir ekleyeceğim. Mevcut değerine bir ekleyeceğim. Bunu bu şekilde yaptım. Sonra ee, bir else if daha ekleyeceğim. Neden bir else if daha ekleyeceğim?
üç gelme durumu var çünkü, değil mi? üç ne? Taş, kağıt, makas dedik. Üçüncü durumda makas. Eğer diyeceğim, hop, seni şöyle duplicate edelim biz direkt. Bilgisayar hamle üçe eşitse, yani makas ise, bu sefer sen ilk önce bilgisayarın resmini ne yap? Makas yap. Şu şekilde makas nokta P N G, hemen bakalım ona da, doğru. Makas yap. Sonra e, skorda nasıl bir değişim olacak? Bu sefer e, taş makası yeneceği için oyuncunun skorunda bir artış olması gerekiyor. Bu yüzden şunu duplicate edeceğim ve diyeceğim ki oyuncunun skoruna değer gönder. Nasıl bir değer? Mevcut oyuncunun skoruna, oyuncunun mevcut skoruna bir ekle diyeceğim. Sonra bu işlemden sonra ne yapacağım? Clock biri yani timer'ı aktif edeceğim. Geldim buraya. Tüm bu işlemlerden sonra timer enabled'ı true edeceğim. Şunu bir ekleyebilsem. True edeceğim bunu. Şimdi ne oldu? Ben taşın tüm olaylarını tamamlamış oldum. Bu arada bir, e, oyun ilk başladığında ben şu timer'ı kapatacağım bir. Timer enabled false olsun. Evet. Şimdi buton taşın tüm komutlarını girdik, tamamladık. Şimdi artık ne için yapacağız? Bu sefer e, buton kağıt için yapacağız bu işlemleri. Ve buton kağıtta da e, bazı değişiklikler yapacağız. Tekrar bir blok oluşturmayacağım. Direkt şu buton taşı duplicate edeceğim. Ve bakın aynısından oluşturduk. Bu şu anda mevcut hata diyor ki burada hem buton taş click zaten var diyor. Aynısı olduğu için karışıyor diyor. Bunu bu sefer ne yapacağım? Ee, kağıt için yapacağım. Buton kağıta tıklandığında. Şimdi ilk olarak yani kullanıcı buton kağıda tıkladığında ilk olarak kullanıcının resmi kağıt nokta P N G olacak. Ondan sonra bilgisayar yine aynı şekilde bir ile üç arasında bir hamle seçecek. Sonra bu sefer e, eğer bilgisayarın hamlesi ne olacak abi? E, taşa eş, e, bire eşitse kullanıcı kağıdı seçti dedik. E, bilgisayarda taşı seçti dedik. Ne olacak? Bilgisayarın skorunda bir artış olması gerekiyor. O yüzden bunu ne yapıyorum? Buraya duplicate ediyorum ve bilgisayarın mevcut skorunu bir arttırdım. Sonra eğer bilgisayar hamle iki ise ne olacak abi? Beraberlik olacak. Bunu silelim şöyle. Herhangi bir işlem yapılmayacak. Çünkü burada da herhangi bir işlem yapmadık. Bakın gördüğünüz gibi. Çünkü işlemler eşitti. Sadece resmi gönderdik. Burada da eğer iki ise sadece bilgisayarın resmini kağıt olarak seçtik. Herhangi bir skor ataması yapmadık. Eğer üç ise taş, kağıt, makas. Yani makas geldiyse eğer bilgisayara ve kullanıcı kağıtsa ne olacak? Bilgisayarın skoru bir artacak. Bilgisayarın skorunu arttıracağız. Bu arada biz şurada hemen yanlış yaptık bakalım. Eğer dedik bilgisayar bir ise yani e, taş ise Bilgisayar ne yapacak? Kağıdı. Aynen, bilgisayar burada kaybedecek. Oyuncuya yazacağız burada skoru. Hemen düzeltiyoruz burayı. Şimdi buton kağıdı da tamamladık. Son olarak bir de aynı işlemi duplicate edip ne için yapacağız? Buton makas için yapacağız. Geldim abi. Buton makası tıklandığında ilk olarak oyuncununkini şöyle sen bir makas yaz. E, makas resmini seç. Aynı şekilde bilgisayarın değerini ata. bir ile üç arasında. Şimdi eğer bir geldiyse oyuncu makas ve bilgisayar taşsa ne olacak? E, skoru biz oyuncuya yazacağız değil mi? Yok pardon. Eğer makassa taşsa bu sefer bilgisayara gidecek skor. Bilgisayara gidecek. Eğer e, oyuncu makas bilgisayar kağıtsa bu sefer oyuncuya gidecek skor. Hemen şunu duplicate edelim. Bu sefer de oyuncuya gidecek skor. Oyuncunun skorunu bir arttıracağız. Eğer üçe eşitse ikisi de yani e, makassa bu sefer herhangi bir atama yapmayacağız. Çünkü beraberlik durumu. Şimdi üç e, işlem içinde atamalarımı gerçekleştirdim. Artık ne yapacağım? Şimdi benim timer olayına geçmemiz lazım. Bakın biz her işlemden sonra timer'ı çalıştırıyoruz. Peki bu timer ne iş yapıyor? Şimdi Clock'un timer olayını alalım hemen öncelikle. Şimdi ilk olarak ne yaptık? Biz skor atamasını yaptık ya. Bu skor atamalarını label'lara yazdırmamız gerekiyor. Bunun için şöyle bir işlem yapacağız. Ee, ilk olarak oyuncunun skorunu yazdıralım. Label oyuncu skora değerini gönder. Nereden gelecek bunun değeri? Oyuncu skor değişkeninden gelecek. Şöyle get diyorum ve diyorum ki oyuncu skor. Sonra bilgisayarın ki bilgisayarın skoru nereden gelecek? L B L bilgisayar skordan gelecek. Ondan sonra ee, bu atamalardan sonra ne yapacağım? Resimleri temizlemem lazım. Çünkü artık yeni bir seçim olacak. İkinci round, üçüncü round şeklinde ilerlediği için. Bu sefer ne yapıyorum? Image bir ile Image ikinin resimlerini boşaltacağım. Yani içerisinde herhangi bir resim olmayacak. Bunun için de şöyle boş değerler kullanacağım. Böylece herhangi bir resim ataması yapılmamış olacak. Image bir ve Image iki için. Bu işlemlerin ardından son olarak da ne yapıyorum? Tabii ki timer'ımı durduruyorum. Geldim buraya. Hatta şuradan direkt duplicate edip işlemi false yapalım. Şimdi bu işlem de tamam. Skorları e, ekrana yazdırma işlemini de tamamladık.
Bir de son olarak hani biz şey ekledik ya, buraya bir sensör ekledik. E, Accelerometer sensör ekledik. Bunu niye ekledik biliyor musun? Eğer kullanıcı telefonu sallarsa, telefon sallandığında yeni bir oyuna başlanacak. Bunun için ekledik. Bunu nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Accelerometer e, sensöre geldim ve bunun burada ne olayı var? Shaking olayı var. Yani sallama olayı. Kullanıcı bunu salladığında biz ne yapacağız? Yeni bir oyun başlatacağız. İlk olarak ne yapıyoruz? Tutulan değişkenlerimizi sıfırlıyoruz. Yeni oyun başladığı için. Global bilgisayar skoru, oyuncu skorlara şöyle sıfır değerlerini gönderiyorum ilk olarak. Ee, sonrasında ne yapıyorum? Timer'ımı aktifliyorum ki bunlar e, yazılsın. Bu işlemler aktifleşsin. Nerede bu timer enabled? Tamam. Sonra ne yapıyorum? Ee, timer'ımı durdurmam gerekiyor ama bunun için gerek yok. Bakın zaten timer enabled true olduğunda ne oluyor? Timer çalışıyor. Timer'ın çalıştıktan sonra, tüm işlemleri yaptıktan sonra en sonunda zaten kendini ne yapıyor? Devre dışı bırakıyor son bloğunda. O yüzden buraya son olarak timer enabled'ı false yazmamıza gerek yok. Bu şekilde e, oyunumuzu tamamlamış olduk. Ben hemen bir test edeyim. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Evet dostlarım, uygulamamızı şu an bir test ettim. Ee, şurada label'larda bir karışıklık yapmışız. Biz label bilgisayar skoru e, bu text'te almışız. Bu olmayacaktı. E, bunu tekrar düzeltelim. Label beş diyelim. L B L bilgisayar skor şu olacak sevgili dostlar. Rename diyorum tekrardan. L B L bilgisayar skor diyorum. Bu şekilde bir düzeltme gerçekleştirdim. Bloklarıma tekrar geliyorum. Bakıyorum burada ee, label'larda yazmış. Timer nerede? Heh. Burada şu an hemen gördüğünüz gibi düzelttiğim için label beş olarak görünüyor. Bunu hemen ne yapıyorum? Label bilgisayar skor olarak düzenliyorum. Ee, böylece ne olmuş oldu? Uygulamamız artık sorunsuz bir biçimde çalışmış oldu. Son olarak bir şu başlangıç değerlerinde e, sıfır bir sıfır yapmışız ya, bunu da şöyle sıfır sıfır yapalım. Böylece ne yapmış olduk? Taş, kağıt, makas oyunumuzda çok eğlenceli bir şekilde tamamlamış olduk. Ee, son olarak da bir kod bloklarımızın şöyle özetini geçelim. Ne yaptık, ne ettik? Şimdi ilk olarak üç farklı değişken tanımladık. Bunlardan birincisi oyuncunun skorunu, ikincisi bilgisayarın skorunu, üçüncüsü ise bilgisayarın hamlesini tutacak değişkenler. Sonra şu şekilde butonumuza tıkladığımızda ilk olarak taş işlemi için yaptık bunu.
Ee, oyuncunun resmini, image birini taş resmi olarak ayarladık ve bilgisayarın hamlesini seçtik. bir ile üç arasında rastgele bir değer. bir taş, iki kağıt, üç makas değerlerini verdiğimiz için ne olmuş oldu? Taş, kağıt, makas arasında bir değer tutmuş oldu. Sonra bu hamleleri karşılaştırdık. İlk olarak ne yapmış olduk? Eğer bu hamleler eşitse, yani oyuncu taş bir demiştik. bir bir eşitse ne olacak? Beraberlik olacak. Herhangi bir işlem yapılmayacak. Sadece e, rakip, e, rakibin yani bilgisayarın butonu e, taşa ayarlanmış olacaktı. Eğer bilgisayarın hamlesi iki ise, yani kağıt ise resmini ayarladık ve bilgisayarın skorunu bir arttırdık. Çünkü kağıt taşı yener demiştik. Bilgisayar hamle eğer üç ise bu sefer de makası ayarladık resmi ve oyuncunun skorunu arttırdık. Çünkü makas e, taş makası yener demiştik. En son ne yaptık? Bu işlemlerden sonra timer biri aktif ettik ve bu tutulan skorları ne yapmış olduk? E, label'lara yazdırdık ve skor tabelasında görüntülenmesini sağladık. Ayrıca sonraki seçim için de resimlerin, image'lerin içerisini boşaltmış olduk. E, makas ve e, kağıt için de aynı işlemleri yaptığımız için e, anlatma gereği duymuyorum tekrardan. E, bence çok eğlenceli bir uygulama oldu. Gayet güzel bir oyun yapmış olduk. Tabii ki siz bunları daha fazla özelleştirebilirsiniz. Bu hem sizin için eğlenceli olacaktır hem de gelişim açısından sizlere fayda sağlayacaktır. O zaman ne yapıyoruz? Sizlere tekrardan ben veda ediyorum. yirmi birinci uygulamada görüşmek üzere.